Yaz geldi, malum 3 harfli sınavlar bitti. Güneş, yeşillik, piknik, tatil başlıyor. Ama bir de kene korkusu var. Aman dikkat, keneler sadece hayvanlara değil insanlara da bulaşıyor. Bazı türleri Lyme hastalığı gibi veya Kırım Kongolu ateşli kanamalı ölümcül hastalıklar bile taşıyabiliyor. Peki bunlardan nasıl korunacağız? Koruyucu sprey hazırlayacağız. Dışarı çıkarken açık yerlerimize o spreyi sıkacağız. Unutma, korunmak çok daha önemli. Hayat kurtarır. Açık arazideyken pantolonunu çorapların içine sokabilirsin. Açık renk giyebilirsin. Fark etmesi kolay olur. Eve gelince de tüm vücudunu kontrol et. Peki formül olarak nasıl bir formül bizi bekliyor? 100 milim gül sirkesi. Ben genellikle gül sirkesi kullanıyorum. Neden gül sirkesi kullanıyorum? Hem antiseptik hem de güzel kokuyor. İçerisine 10 damla aşağıdaki yağlardan ikili veya üçlü kombinasyon şeklinde onar damla damlatıyoruz. Bunlar ne olabilir? Lavanta, nane, okaliptüs, palmarosa, çay ağacı, nioli yağı.